Arkadaşlar, ufak bir aksaklık oldu. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evet, şimdi devam ediyoruz.
Köylüler bizim eve girmesin diye tuzak yaptık.
Evet. Birazcık daha kazmamız gerekiyor ama.
Ölürlerse
Bir şey olmaz. Aa, tahta gerekiyor.
Demir goleme saldırıp da eve doğru kaçıp da evin içine girdikten sonra demir golemi <gasps> tuzağa düşürürüz.
Ama olmaz. Demir goleme zarar vermemeliyiz. Dur ona sonra bakacağım. Şimdi şey kazmamız
Ama demir kazanırız. Abi şurada şey yok.
olmaz.
Şuraya git. Şurada şey tuzak yok işte. Oradan çıkabilirdi. Oradan girip
Ama oraya da tuzak şeyini koymamız gerekiyor.
tuzak yap.
Kaç blok burası? 1, 2, 3. Tamam.
Diğer orası. 2, 2, 2, 0. Diğer tarafa bir bak.
Tamam. Şimdi şurayı da aynı sistem yapacağım.
Ama abi nasıl gireceğiz?
1, 2. Gireriz. Ben bunu biliyorum. Hep bir tane videodan görmüştüm. Hep çıkıyor zaten TikTok'ta. Falan işte. Aman.
1, 2, 3. Nasıl?
Tamam. Şimdi oraya girmemiz gerekiyor.
Nasıl?
Ben koşu koşu gidebilirim. Şuradan. Hoppa.
Ver.
Şimdi ben şunları yapacağım. Adını unuttum. Tuzak kapısı. İki tane oldu. Şu ikisini bir hemen harcayalım. Hesaplama falan yaparız. Ondan sonra hesaplamayı yapmadan yaptım. Şarj az kaldı.
1.
1.
O zaman bana.
2. Tamam. Şimdi 3. Lan oyundan çıktık ya yanlışlıkla. Neyse videoyu durduracağız. Evet arkadaşlar.
Tarlamıza baksana.
Evet.
Hani tarla yapmıştık ya, tarlaya baksana.
2.
Abi oldu bir tanesi tarlada.
5.
3, 5 tane daha yapmamız gerekiyor. Zaten ikili ikili veriyor. Yani o yüzden.
O zaman 6 tane olacak. O zaman 6 tane. 2, 4, 6.
3 tane yapabildik ya.
3 mü?
He. 6 tane ile her yerde oluyor.
2, 3, 4, 5, 6.
5, 6 ile olmuyor. Şurada 2 tane daha gerekiyor.
Evet. Ama odunumuz
Odun var ya.
Evet. Hadi al sen.
Aa, evet, diğerini alalım.
Sandık. Tamam.
Bir tane daha yaptıktan sonra oldu. Birazcık da odun kazmamız gerekecek.
Evet. Bu ikisi de farklı olsun bari. Rüzgar. Rüzgar.
Tamam. Arkadaşlar.